Erkeklerin cinsel organı sümbül, kadınların cinsel organı Fatoş. Ve biz benim kız kardeşimle beraber, dinle daha devamını dinle.
Koptum. <chuckles>
Canım benim bir tanem güzel kardeşim Seda ile beraber biz erkeklerin cinsel organının sümbül ve kadınların Fatoş olduğunu düşünerek bir eve misafirliğe gittik. Evin kızının adı ne? Fatoş. Seda ile biz karşılıklı gülüyoruz kahkahalar içerisinde.
Ay, çok fena.
Ya şimdi annem tabii anladı. Annem gözümüze bakıyor böyle bir kaş göz ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye.
<chuckles>
Ben böyle yapıyorum Seda'ya. Fatoş mu? <laughs> Falan şeklinde. Ev sahibi soruyor tabii ya bunlar niye gülüyor bu çocuk?
Hayır, nasıl?
Bu çocuklar niye gülüyor?
Hayır, hayır, bu ismi niye koydu dersin yani.
Koymuş işte annem işte diyemiyorduk o zaman işte Fatoş ve Sümbül vardı.
İyi yani, iyi. İyi.
Evet o kabus bak Gökçe'ni ağlar.
Bizim bildiğimiz Pipi var. Ay, kriz geçirdim.
<chuckles>